Arkadaşlar merhabalar. Bildiğiniz gibi yeni araç aldık ama yeni aracımızın kaloriferi ısıtmıyor. 2 gün önce antifrizin suyunu değiştirdik. Genel olarak kaloriferin içini de temizlemeye çalıştık. Oldukça kirli çıktı ama henüz bir temizlik işlemi yapılmadı. Bunun için riskli ama porçöz deneyeceğiz arkadaşlar. Yoksa komple torpidonun sökülmesi lazım. Deneyeceğiz bakalım bu işlemlerimiz başarılı olacak mı? Şimdi bu videoda sizlere bu aşamayı göstereceğim. Isıtmayan, kalorifer ısıtmayan, soğuk üfleyen ya da ılık üfleyenlerin yapabileceği bir uygulama olacak ama bu uygulama biraz daha riskli arkadaşlar. Yani kaloriferin peteğini kurtarma işlemi gibi bir şey olacak bu. Elimizde şu an porçöz var. Şimdi de birazdan uygulamalara geçeceğiz. Arkadaşlar ilk olarak kaloriferi motorun su haznesinden iptal edeceğiz. Yani sudan dolaşmayacak. Sadece kaloriferin hortumlarını söküp kalorifer peteğinin iç temizliğini yapmamız için buradan kaloriferin borularını buluyorsunuz, çıkışları nereye gidiyor. Onları güzelce takip edip onların söküm işlemlerini yapmanız gerekiyor. Zaten iki tane hortum oluyor. İki tane hortumunu güzelce sökmeniz gerekiyor ilk başta. Şu birincisi. Tabi bu esnada radyatörünüzdeki su da ya da antifriz kullanıyorsanız antifriz de boşalıyor olacak. Şuradaki de ikinci çıkış hortumu. Kalorifer radyatörüne giren iki hortumu da söktük. Ağzımızda şöyle tutup içerisindeki suyu boşaltmamız lazım. Huni yardımıyla porçözü buradan boşaltacağız. Ve öbür yerden akana kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra bir 5 dakika bekleyip boşaltma işlemini yapacağız.
Şöyle porçöz. Arkadaşlar bu riskli, yani kaloriferinizi delme, patlama ihtimali var. Yani o yüzden bizimki yarı kısmı tıkalı olduğu için yarı kısmı açık, yarı kısmı tıkalı. O yüzden mecburen bu şekilde uygulama yapmak zorunda kaldık. Evet, bu şekilde bir 5 dakika bekliyoruz. Açmadı. Şimdi hortumları uzatarak deneyeceğiz. Öyle yavaş yavaş. Onu sığmadı. O yüzden akma var mı? Boru bağlantısından. Senin oradan akıyor diyor, değil mi?
Şurada var. Şurada bir boru akıyor, patlamış. Bak.
O senin boru. Senin borunun bağlantısı.
Patlamış ki.
Hı?
Patlamış.
Nereden patlamış?
Ha, ortada. Akıyor ya.
Ya hayır, o süzülüyor altına doğru.
Ha, o zaman önemli değil. Ağzından mı kaçırıyor diyor.
Onu sağlamlaştıracağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çıkışların ağzına hortum bağladık. Yaklaşık birer metre. Onların da amacı şu: içeride herhangi bir hava boşluğu kalmadan direkt işte porçöz müdahale edebilsin diye. Çünkü ilk aşamada sökemedi. İlk aşamada 5 dakika bekledik. Herhangi bir etkileşim sağlamadı. 10 dakika bekleyeceğiz. Bu sefer de sağlamazsa bir 15-20 dakika falan bekleyeceğiz. Bu şekil ilerleyeceğiz arkadaşlar. Fazla bekletip de çünkü direkt mesela ilk başta 20 dakika bekletip örnek veriyorum 5 dakikada açılacak bir sorun olur. Bunu biz 20 dakika bekletiriz. Bu sefer radyatörde herhangi bir sıkıntı yoksa bir kısmında delme işlemi olabilir. Yani bu risk almamak için böyle ilk başta 5 dakika, şimdi 10-15 dakika arası bekleyeceğiz. Bakalım kalorifer radyatörü açılacak mı? Bağlantılar şu şekilde. İşte çıkışın bir tanesi burada. Bir tanesi de şu altta. Direkt şu ağızdan bağlamadım. Şunlar da direkt kaloriferin çıkış ağızlarının olduğu yer. İki tanesi şurada. Onlar hortumlarıyla bir tane vanası var. Vana sağlam çalışıyor. Bu şekilde kattık. Bu şekilde birer metre ağızları kaçırmayacak şekilde kelepçe attık arkadaşlar. Bu zaten kaçırmıyor. Şimdi bekleyeceğiz bakalım netice ne olacak. Havalar zaten soğudu. Şöyle havayı da göstereyim. Kaloriferin yapılması şart. Bu şekilde bir çalışmayla devam ediyoruz şimdilik. Arkadaşlar şöyle beklerken sizlere de birkaç şey anlatayım. Şimdi arabayı antifrizle katmıştık biz. Tabii antifrizimizi de boşalttık, tutmadık. Tekrardan yenileme işlemleri yapılacak. Daha önceden antifriz kullanılmış ama genelde suyla kullanılmış arkadaşlar. Bu yüzden buna antifriz alıştırma sistemlerini de yapacağız. Bu ileriki videoda olacak büyük ihtimal. Hangi antifriz kullanacağız, nasıl katmamız gerekiyor. Çünkü daha önceden fazla bir antifriz görmemiş bir araba bu. O yüzden antifrize alıştırmamız lazım. İlk etapta neler yapmamız gerekenleri aşağı yukarı benim diğer videomu izleyenler biliyordur. Daha önceden hiç antifriz katılmayan arabaya antifriz katarsak ne olur diye. Şimdi buna da ileriki videolarımızda antifriz uygulama işlemini yapacağız. Şimdi bekliyoruz. Porçöz etkisini göstersin. Porçöz de bilmiyorum, ilkin hiç etkileşime girmedi. Şimdi ilkinde umuyoruz ki etkileşime girip o tıkanık yeri açar. Çünkü bu arabalarda, genelde Japon arabalarında, bu tarz arabalarda komple, örnek veriyorum bu arabada komple göğsünün sökülüp orta kısmından radyatör sökülüyor. Çok meşakkatli bir iş. Radyatör peteği sökülüyor. Kaloriferin yani.
O yüzden bu işlere girmeden bizim bu şekilde bu işi halletmemiz lazım. Bakalım işte deneyeceğiz, zorlayacağız. Patlayana kadar deneyeceğiz arkadaşlar. Hiç patlamadan açılmayabilir. Çünkü bunların orijinal radyatörü bakır olduğu için herhangi bir porçöz zarar vermez. Alüminyuma göre çok çok az zarar verir. Yani delmesi daha zor. O yüzden sıkıntı yapmadan, yani herhangi bir elimizi korkak alıştırmadan porçözü dolduruyoruz bu aşamada. Şu an halen bekliyoruz. Etkileşim içerisinde boruların içerisi porçöz dolu. Kaloriferin içerisine kadar şu an dolu. Bunu şöyle aktarmak istedim sizlere. Yaklaşık bir 10 dakika oldu. 5 dakika sonra tekrardan boşaltacağım. Bu sefer yere boşaltmayacağım. Çünkü porçözümüz şu şekilde arkadaşlar. Şu şekilde sallantıdan görebiliyorsanız azaldı. Tekrardan alacağız belki. Bakalım elimizdekiyle yetiştirebilirsek yetiştirmeye çalışacağız. Yaklaşık 15 dakika bekledik. İçerisinden çıkan bu. Fazla bir temizlik olmadı ama şöyle dibinden görebilirsiniz. Dibine kalıntılar geldi. Bakın şunlar. Daha uzun süre bir bekleyiş yapacağız. Devir daim şeklinde. Boşa yere dökmeyelim diye tekrardan doldurarak devam edeceğiz bunu. Bu işlemlere tekrardan doldurduk. Bekliyoruz. Bakalım sonuç ne olacak. Arkadaşlar uzun uğraşlar sonucu 17 dereceden şu an 30.5 derecedeyiz ama tabii ki bunun çok daha iyi olması lazım. Şu alt kısımlara bakıyoruz. Alt taraftan ben kaloriferi ellediğimde sıcaklık var ciddi bir derecede. Ama bunu bu sefer buraya yansıtamıyoruz. Ama şu anki sıcaklığımız güzel. Arabanın içerisinde rahat rahat oturabiliyoruz. Dışarı soğuk da olsa şu an 32'ye çıktı. Yani yavaş yavaş yükseliyor. Yani hiç sıcaklık yokken şu an artık sıcak verdiğinizde elinizle tuttuğunuzda hissediyorsunuz. Ama bunun daha da iyi olabilir mi? İyi olabilir. Şu an gayet güzel. Bak istersen sen de.
Evet. Şu an evet düzelmiş.
Çok çok iyi değil mi? Şu an daha da iyi. Şu an daha da iyi.
Eskisine göre.
Tabii ki daha yeni suyunu kattık. Araba tabii devir daim yapıyor. Suyu da biz dolaştırdık. Bu şekilde tıkanık kısım. Bir hafta sonra tekrardan biz bir su değişimini yaparız. Su değişimini yaptıktan sonra hem antifrizini de ekleyip artık arabamız kışa kullanılabilir halde olacak. Hararetimiz de normal. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şu an 34 derece oldu. Güzel bir derece arkadaşlar. Yani 17 dereceden hiç üflemeyen bir arabadan bunu başarmak güzel. Herhangi bir kaçağımız yok. Su akması falan yok. Herhangi bir zarar da vermedik arkadaşlar. Şu an 34.2.
Bu şekilde temizlik işlemlerini gerçekleştirdik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Beni desteklemek istiyorsanız yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Videoyu beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Yaptığımda işlemde belki yanlışlık vardır. Tavsiyeleri olanlar varsa da onları da yorumlar kısmına bekliyorum. Şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.